Sayın seyirciler, sadece Türkiye'de değil şüphesiz dünyanın dört bir yanında İslam ülkeleri ve Müslüman topluluklar Kurban Bayramı sevincini yaşıyor. Bayram namazıyla başlayan o coşku demetini ekranlarınıza getiriyoruz şimdi de.
İslam'ın ilk kıblesi Mescid-i Aksa'da bayram namazında bir araya geldi on binlerce Filistinli. Yaklaşık yüz elli bin kişi Mescid-i Aksa'da saf tuttu. Namazın ardından bayramlaşan Filistinliler birbirlerine şeker, helva ve tatlı ikramında bulundu. Çocuklar hediyelerle sevindirildi. İsrail polisi güvenlik tedbirlerini artırdı. Mescid-i Aksa'nın kapısında kimlik kontrolü ve aramalar yaptı. Bazı Filistinlilerin içeri girmesi engellendi. Kardeş Azerbaycan'da camiler doldu taştı. Dualarda Karabağ Savaşı şehitleri de unutulmadı. Kazakistan'ın Almatı kentinde bayram namazını kılmak isteyen vatandaşlar Merkez Camisi'ne akın etti. Yazar oyuncu Bahadır Yenişehirlioğlu da vekaletle Kurban Bayramı kesimi organizasyonu kapsamında Türkiye Diyanet Vakfı'nın gönüllüsü olarak Almatı'daydı.
Biz de İslam dünyası gibi tek vücut haline geldik. Bayram namazını eda ettik. Aynı kıbleye yöneldik. Önemli olan bu köprüleri oluşturmak, muhabbeti yaymak ve el ele tutuşmak. Dünyamızın buna çok ihtiyacı var. Muhabbeti, merhameti, şefkati ne kadar çok büyütürsek ve ne kadar el ele tutuşursak dünyamızı o kadar güzelleştireceğiz.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeyinde terörden temizlediği bölgelerde de camiler doldu taştı. Irak'ta Türkmen kenti Kerkük'teki Avcı Camisi'nde Türkmen, Kürt ve Araplar birlikte omuz omuza saf tuttu. Evladı Fatihan topraklarında Balkan ülkelerindeki Müslümanlar da bayram sevincini yaşadı. Saraybosna'daki tarihi Gazi Hüsrev Bey Camisi'nde bayram namazını Bosna Hersek İslam Birliği Başkanı Hüseyin Kavazoviç kıldırdı. Birçok camide cemaat avlulara, sokaklara taştı.
يصلونها يوم الدين.
Srebrenica soykırımında Boşnak sivillerin güvenli bölge Tuzla'ya ulaşmak için kullandıkları orman yolu güzergahında düzenlenen barış yürüyüşü katılımcıları da Libya kampında bayram namazı kılarak yarın Potoçari Anıt Mezarlığı'nda son bulacak yürüyüşlerine devam etti.
Allahu Ekber.
Sırbistan, Karadağ, Hırvatistan, Kuzey Makedonya, Arnavutluk ve Kosova'da yaşayan Müslümanlar da Kurban Bayramı'nı coşkuyla karşıladı. Sırbistan'da Bayraklı Camisi, Karadağ'da Osmanagiç Camisi, Kuzey Makedonya'da Mustafa Paşa Camisi, Arnavutluk'ta İskender Bey Meydanı ve Kosova'nın başkenti Priştine'deki Fatih Sultan Mehmet Camisi'nde Müslümanlar bayram namazında buluştu. Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
Arap dünyasında da aynı coşku vardı. Mısır'da binlerce Müslüman Kahire'deki El Ezher Camisi'nde bayram namazını kıldı. Burası ise Endonezya. yediden yetmişe Müslümanlar camilere akın etti. Katar'ın başkenti Doha'da Türk ve Katar Silahlı Kuvvetleri unsurlarının görev yaptığı Katar-Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı karargahında bayramlaşma töreni düzenlendi.
Kahraman Komando, bayramınız kutlu olsun.
Ürdün'de sadece camiler değil, başkent Amman'daki El Hüseyin Gençlik ve Spor Kompleksi'nde de bayram namazı için saf tutuldu. Pakistanlılar da ilk bayramlaşmayı bayram namazı sonrasında yaptı. Yurt dışındaki soydaşlarımız ve farklı ülkelerdeki Müslüman azınlıklar da Kurban Bayramı'na erişmenin mutluluğunu yaşadı. Almanya'da Berlin'deki Şehitlik Camisi ve Köln Merkez Camisi'ni dolduran Müslümanlar bayram namazını eda etti, namaz sonrasında cemaat bayramlaştı. Fransa'nın başkenti Paris'te tarihi Ulu Cami'de kılındı bayram namazı. Yunanistan'ın başkentindeki Atina Camisi'nde cemaat cami avlusuna taştı. İtalya'da Milano, Venedik, Como, Modena, İmperya kentlerinde yaşayan Türkler, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı camilerde bayram namazını eda etti. Ve savaşın sürdüğü Ukrayna. Ülkedeki Müslümanlar bayramı savaşın gölgesinde yaşıyor. Dnipropetrovsk bölgesindeki Dnipro'da bulunan İslam Kültür Merkezi'ndeki mescitte toplanan Müslümanlar bayram namazı sonrasında savaşın bir an önce sona ermesi, barışın sağlanması için dua etti. Mağdur ve mazlum gönül coğrafyamızdan olan Afrika ülkelerinde de çatışmalar, yokluk ve yoksulluğa rağmen bayram sevinci vardı. Sudan'da Müslümanlar Kurban Bayramı namazı için başkent Hartum'daki askeri yönetim karşıtı eylemlerin düzenlendiği alana akın etti.